Geç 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 çekiyor.
So Mehmet abi.
İyi geçti, iyi geçti, çok iyi geçti.
Askerlik bitti, nasıl geçti?
Çok iyi geçti, teşekkür ederim.
Ee, şimdi ne için buradasın şu anda?
Hmm, onun için buradayım.
Tezkereye alacağız birazdan, onu demek istedi.
Test, test, test bir. Çek arkadaşları çek.
Mustafa?
E, yirmi tane, yirmi yedi tane çocuğumuz vardı. İdare ediyoruz. Ama en iyi abicimiz buradaydı.
Hadi bakalım.
Salam eleman abi. Sor bakalım, sor. Teker teker.
İsmail. Nasıl geçti?
Çok iyi geçti abi. Her şey iyi geçti de şu son bölüm çok kötü geçti. Ayrılık zor geliyor.
Aa, bura çok duygusal, devam edelim. <laughs> Ha, seni tanıyorum zaten. <laughs> Sen de tanıyorum. Serkan sen de tanıyorum. Ayhancığım nasıl geçti?
Abi vallahi çok mutlu ayrılıyorum ve gururluyum.
Ee, iyi, hayırlı tezkereler diyeyim sana.
Tavsiye ediyor musun?
Gelenlere tavsiye etmiyorum. Gelmesin.
E- ediyor musun? Ediyor, ediyor. Gelin siz, gelin. <laughs> Nasıl geçti?
İyi geçti.
It's okay. <laughs>
İyi geçti.
Sor sor. Video çekiyor.
Beyler.
Gel Gökay.
Mehmetciğim. Askerliği nasıl geçti?
İyi geçti baba.
İyi geçti mi? Yok, kamera değil. <laughs> Öylesine tutuyorum. <laughs> Şey, memnun musun? Her, tavsiye eder misin?
Tavsiye etmem baba ya. Çok ağır geliyor insana ya.
Etmez misin? Vallahi.
Vallahi karma karışık şey ya.
O zaman ne diyeyim? Hayırlı tezkereler diyeyim sana.
Cümlemize inşallah.
Gökay, Resul.
Canım.
Nasıl geçti canlarım?
Ah, sizi özleyeceğim.
Özleyeceğim.
Gerçekten bazı dostlarımı özleyeceğim burada.
Onu zaten görüyorum.
Sen zaten şimdiden bulmak istiyorsun ha.
<laughs> Ne?
Hamburg'da ilk işim seni yakalayıp bulmak.
Sen Hamburg'dan geldin değil mi?
Allah.
Ha. Sen Hamburg'dan geliyorsun.
Ne diyorlar?
Şey, iyi geçti diyorlar.
İyi geçti mi diyorlar. Evet, doğru.
Hamburg'dan
Tüm arkadaşlarımız
Evet.
Dönercimiz.
dört bin beş yüz elli iki kişi.
Bir kere burayı dinleyen arkadaşlar burayı şey yapsınlar. Gerçekten süper.
Süper.
Odalar bir kişilik ve iki kişilik.
Evet, çok güzel.
Televizyon var.
Çok güzel geçti.
Sıcak banyo, duş.
Sansür, sansür, sansür.
Ondan sonra yemek
Kahvaltı yemeğe, e, kahvaltı direkt e, şey e, yatağa geliyor.
Evet.
yemekleri karttan seçiyorsun.
Mehmet abi unutmayacağım.
<laughs>
Mehmet abi unutmayacağım.
Ondan sonra cema ya bir iki saat dolaşıyoruz, ondan sonra bütün gün yatıyoruz, geziyoruz, güneşleniyoruz.
Sağ ol. Evet. Masaj da vardı değil mi?
Saat beşte çay pasta var. Saat beşe doğru. Yani tea time. <laughs>
He. Mas masaj, yani masaj da vardı.
Yani yani diyeceğim şudur ki gerçekten
Çok güzel geçti.
Hepimiz geliriz.
askere gelmek isteyen arkadaşlar için burası on numara.
Geç böyle geç böyle geç.
Evet, iyi o zaman
Gerçekten on numara.
Sen ne diyorsun askerliğe, söyle bakayım.
hayırlı tezkerler. Aa, Ayşe'cim nasıl geçti?
Söyle.
Çok iyi geçti.
Toprağım.
Çok memnun oldum.
Çok toprağım.
Çok iyi insanlar tanıdım. Allah herkese mutlu etsin.
Sağ ol.
Yarışmacı arkadaşlar başarılar dilerim. <laughs>
Arkadaş bile çok şanslıydı. Gerçekten buna suite vermişlerdi.
Evet.
Kocaman.
Bu çekiyor. Hadi.
Hakkın helal et.
Ben de görüşeceğiz inşallah.
İnşallah görüşürüz, tamam mı? Okey.
Sen gezmeyi seven insanım. Atlarım arabaya, benim için hava. Bir kahveye gelirim.
Yavaş inşallah, inşallah.
Oh, tabii kein Problem.
Senin
<laughs> Mehmet abi.
Aldım.
O, Fran o Fransız.
Ha, Fransız.
Evet abi gel bir araba çekelim. Benim Osman abim var aynısı. Biraz boyu da hepimiz al birden al.
Şey. Çekeceğim de şu anda kamera çekiyor.
Video
Aa sen
Sen şimdi...
çekiyoruz.
söylesene ya.
<laughs>
Çekmişsin.
Musa'cığım nasıl geçti askerliğin? Tavsiye eder misin?
Allah çok sağ ol. Bak aramızda her şey iyi oldu. İyi de bitti. Çok iyi oldu böyle.
Askerlik helalini
İnşallah görüşmek üzere.
Yani hiç zorluk çekmedik.
benden yana
Çok güzel
Evet.
hakkını helal olsun.
yani. Arkadaşın dediği gibi beş yıldızlı otel.
Evet.
Her gün taze simitler, çaylar, istersen Nescafe vardı.
Beş otel. Nescafe var.
Taze simitler.
Yani hele bir banyoları görseydiniz çok tertemiz yani lüküs bir yer.
Espresso var. Nes Mis. Lüküs bir yer.
Herkese tavsiye ederim buradan.
Aslı.
Yani bunun bir gerçeği var. Gelin görün arkadaşlar. Siz de gelin askerliğe.
Aha.
Hele bir has dok
Siz de, sen de gel şöyle.
Sen de yaklaşın böyle.
Sen de söyle düşündüklerini bir söyle bakayım.
bir has doktorları çok güzel.
Video çekiyorlar.
İnanın,
Doktorları çok iyi, evet.
İnanın herkes gelsin.
Evet.
herkese tavsiyem, inanın hayatta yaşanabilecek en güzel şeylerden biri de budur. Kısa ama öz.
Vallahi hemen alkış aldım bak. <laughs>
İnanın bana, her anı, her saniyesi tüm samimiyetliğimle söylüyorum. Tadılacak en büyük güzel şeylerden birisi de budur.
Ya Allah bize bu üniformayı giyme nasip etti ya, ne mutlu bize diyeyim artık.
He, ne mutlu bize diyene.
Ne mutlu
Ne mutlu
Ne mutlu
ne Türk'üm
bize.
Türk'üm diyene.
Ne mutlu bize gene.
vatanım diyene.
Hadi Musa'cığım. Sen hakkını helal et kardeş.
Hakkım helal olsun.
Benim de helal olsun.
Çok samimiyetimiz olmadı ama sen de hakkını helal et. Allah razı olsun. Hakkını benden yana helal olsun.
Efendim?
Üstadım.
Üzerimde kalmasın.
Ne o?
Bunlar senin fotoğraflar.
Var bende. Aa bakayım.
Ha bak bak bak.
Ben neredeyim?
Allah razı olsun.
İnşallah orada.
Bunlar bizim çantalar nerede? Çekiyor. Buraya benim de çekiyor.
Erol'cum nasıl geçti askerlik?
Çok güzeldi. Sen olmasan daha güzel olur.
Tavs
Onları da şey, Facebook'ta gösterirsin.
Nuri dayı.
Kendine iyi bak. Tansiyonuna iyi bak.
Görüşürüz.
Fazla yemek yeme.
Geleceğiz ya.
Baba, kuruş gözüm.
Söyle, söyleyene bak fazla yemek yeme.
Benim F G'leri unutma.
Tamam.
<laughs> Evet.
Çekiyor, ne yapıyor?
Ha, video çekiyoruz.
Turgay'cım söyle.
Söyle.
Ta tavsiye eder misin?
Görüşünce
Tavsiye eder misin?
Görüşünce sana sonunu getireceğim.
Nasıl geçti? Ben ama... <laughs>
Sibop'u sakın çekme.
Kime?
Sibop'u sakın çekme.
Tamam.
Bütün film bozuldu.
bin iki yüz üçü sakın çekme.
Ben kendimi çekiyorum.
Ben kendimi çekiyorum.
Bu benim.
Ha, bu da benim, bu da Turgay.
Şimdi bunu
Turgay'ın dayısı.
bunu yakında YouTube'da göreceksiniz.
Evet.
Biraz beni.
İçin için. Çek çek.
Biraz.
Çek çek için için. İçin.
So. Hadi şimdilik bu kadar.
İyi, was für ein hässlicher Mensch. Çıkar.
Seni biraz güçlü gelmeye ki. İdare edeceksin artık.
Ne diyorsun?
Olacak olacak. Hiç.
Söyle bir şeyler de. De bir şeyler. Göster.
Hepinize hayırlı yolculuklar dilerim.
Sağ ol. Kendine iyi bak. Her şey senin de hayırlı tezkereler senin için.
<laughs>
Yolun açık olsun. Her şey.
Aslanım benim. Helal et lan. Vallahi helal hoş olsun. İyi ki tanıdım seni. Allah razı olsun.
Seni unutmayacağım. Big Bang. Şimdi diyorlar. Verin lan şu kameraları.
Yedi gün kaldı değil mi? Yedi günü.
Sibop yok aramızda ya. Niye? Niye öyle oldu? Sibop, Sibop.
Tuna nerede? Tuna, Tuna.
Tuna? Tuna kaçtı.
Nereye?
El ayağı aldı kaçtı.
Hadi Tuna görmedik ya.
bin iki yüz üç ile bin iki yüz dört de yok ortalıkta.
Onlar aşağı.
Vay.
Kaçma Mustafa.
Kaçma lan. Bir şey de. Sevgiler, saygılar arkadaşlar. yüz otuz beş kilo. <laughs> Küçük kuş, minik de derler arasında da. Evet. Sevgi saygılar herkese. Sağ ol. Başka bir şey diyeceğim yok. Okey.
E, darf ich auch mal meine Meinung sagen?
Ya.
Neyse, çekiyor mu?
Çekiyor.
Güzeldi.
Dön bu tarafa bir bak, çekiyor mu?
Bu kadar.
Bu kadar.
Bir daha gelir misin?
Hadi bakayım.
Bak bak. Bir daha gelir misin? Sor sor sor.
Achso, achso. Mehmet abi.
Evet.
Videoya dön.
Çek çek. Düştü düştü. Şeyse Füllung düştü.
Düştü. Sıraya.
Neyse sıraya hadi.